Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Çağatay Ulusoy, Onur Güven Atan ve Gülseren Budayıcıoğlu'nun ortak olduğu OGC Pictures'le anlaştı. TV8'de ekrana gelecek olan dizinin hikayesi için hazırlıklar sürüyor. Ünlü oyuncunun partneri için Neslihan Atagül ve Özge Gürel'in adı geçiyor. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.